Merhabalar arkadaşlar. on iki Kasım Çarşamba Elazığ programı hakkında sizlere gün üzerinde tuttuğum birkaç isimden bahsedeceğim. Günün ikinci koşusu handikap on altı, e, dört yukarı Araplar bin sekiz yüz metrede koşuldu yarışta. E, ben burada e, ön tarafın tempolu geçmesini bekliyorum. Son yarışlarında dikkat çeken bir yükselişi var. E, henüz kazanmadı ama bu kez çok müsait kiloda olan on bir numaralı Kosova ile Yiğit Ekülü desteğiyle beraber etkili koşmasını beklediğim isim olacaktır. Ona en ciddi rakip olarak e, ön tarafta Bezantay ve Kop Kaptan'ın süratlendireceği yarışta önlere yakın gitmeyi seven e, sekiz numaralı Ballı Yarım ve İdman pistinde çok beğendiğim e, yedi numaralı Gök Kuzgun'u da e, ekleyebiliriz normal şablonlar için. E, diğer bir koşu ise handikap on üç mücadele, günün üçüncü koşusu iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrede koşulacağı yarışta ben burada bir ismi bank olarak önermek istiyorum. O da üç numaralı Küçük Çocuk olacak. E, son Şanlıurfa yarışında bence kısa mesafesinin biraz eksik olduğunu düşünerek, bir de daha zorlu rakiplerle koştuğunu düşünerek bu kez için müsait grubu bulduğunu düşünüyorum. Elazığ pistinde zaten bin beş yüz metrede Maiden'den çıkarak e, kazanmıştı. E, O yarışında sonlarda çok etkili sprintiyle dikkat çekmişti. Yarın içinde ön tarafın tempolarda gideceği yarışta ben e, güzel bekleme yarışı yaparak timingini iyi ayarladığı takdirde e, potayı önde geçmesini bekliyorum. Bank olarak önereceğim. Diğer bir koşu ise e, şartlı beş bin altı yüz metre üç yukarı İngilizler. Burada e, çok formda bir isim var. O da altı numaralı War Commander. Ön tarafta Özay Silaşar'ın liderliğinde e, ve Memo Ramirez Memory Remis'in de takibinde gidecek yarışta ben hemen onların arkasına yatıp e, son üç yarışında olduğu gibi düzlükte birden ivme alıp e, potayı önde geçmesini bekliyorum diyebilirim. E, çok risk almak isteyenler ya da normal şablonlarda yeterli görebileceğim bir isim olacaktır altı numaralı War Commander. Ona en ciddi rakip ise e, ağır kilosuna rağmen bir numaralı Memory Rams, e, her ne kadar altmış üç kilo olsa da bu kiloları taşıyabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. E, Ekürü desteğiyle beraber e, Ekürü de çünkü geçen bir yarış gördü ve bence e, iyi bir performans gösterdi. E, Luka Megic'le beraber etkili olmasını bekliyorum. E, benden bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans.